Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ondalık gösterimlerde basamak adları ve değerlerini bulmayı öğreneceğiz. Hatırlarsanız benzer şeyleri milyonlu sayıları okuma konusunda da yapmıştık. Şimdi virgüllü sayılarda nasıl olacak onu göreceğiz. Sadece tek bir fark olacak. Virgülden sonraki yani ondalık kısım dediğimiz kısımda biraz farklılıklar olacak. Ama o da okunuşundan yola çıkarak rahatlıkla bulabileceğimiz bir kısım. Peki nasıl olacak? Bir kere virgüllü sayılarda tam kısım dediğimiz kısım normal bildiğimiz kısım. İşte oraları birler, onlar ve yüzler basamağı şeklinde gittiğini bileceğiz öncelikli olarak. Yani buraya kadar hiçbir fark yok. Sadece şunu karıştırmamanızı istiyorum. Mesela burada bir virgüllü sayı görüyorsunuz. Siz bunu iki yüz altmış dört bin beş yüz otuz sekiz zannederseniz, ki ikisi aynı şey değil. Bu sekizin birler basamağı, üçün onlar basamağı, işte beşin yüzler basamağı, dördün binler basamağı, altının on binler basamağı, ikinin de yüz binler basamağı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, ama bu virgülsüz haliyle bunu söyleyebiliriz. Ama bizim sayımız iki yüz altmış dört tam binde beş yüz otuz sekiz. Bir kere ikisi farklı. Bununla karıştırmayalım. Peki nasıl olacak? Tam dediğimiz kısım, bakın okurken ağzımızdan neler çıkıyor? iki yüz altmış dört. İşte buradaki ikiyi söylerken iki yüz diyoruz. Bakın iki yüz yani iki yüz değerindedir. Burası yüzler basamağıdır. Peki okurken altıya geldiğimizde ne söylüyoruz? iki yüz altmış dört. altmış diyoruz. Yani altı tane onluk. O zaman burası onlar basamağıdır ve değeri altmıştır. dörde geldiğimizde ağzımızdan dört çıkıyor. Yani orası da birler basamağı. Gördüğünüz gibi dört, dört tane birlikten dört değerindedir. Tekrar söylüyorum. Tam kısım bildiğimiz iki yüz altmış dört. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı şeklinde gidiyor. Şimdi gelelim yeni öğreneceğimiz kısma. Virgülden sonraki ondalık kısım peki nasıl gidiyor? Hatırlarsanız virgülden sonra bir basamak olduğunda biz onda diye okuyorduk. İki basamak olduğunda yüzde diye okuyorduk.
Üç basamak olduğunda binde diye okuyorduk. İşte buradan aklınıza gelsin. Virgülden sonraki birinci basamak onda diye okunduğu için onda birler basamağıdır. İkinci basamak yüzde diye okunduğu için, iki basamaklı olduğunda yüzde diye okunduğu için o zaman orası da yüzde birler basamağıdır. Üçüncü basamak bin, üç basamaklı olduğu zaman binde diye okunduğunda o zaman üçüncü basamağımız da binde birler basamağıdır. Biz buna ne? E, onda bir böyle, yüzde biri böyle, binde biri de virgüllü haliyle böyle yazıyoruz. Peki değerine gelecek olursak bakın onda birler basamağında virgülden sonra ilk basamakta beş varsa bu beş tane onda bir demektir. Şöyle yazalım bakın. beş tane onda bir ne anlama geliyor arkadaşlar? Onda beş anlamına gelir. Okunuşundan anlayabilirsiniz direkt. Bunun değeri de sıfır tam onda beş olacak. Bakın. Virgülden sonraki ikinci basamak yani ya da iki basamaklı olduğunda yüzde diye okuyorduk. Peki burası yüzde birler basamağı. Peki burada kaç yazıyor? üç yazıyor. O zaman değeri ne diyorduk? Yüzde okurken e, üç varsa yüzde üç. Yazılışına dikkat edin bakın. Yüzde üçü nasıl yazıyoruz? sıfır virgül sıfır üç diye yazıyoruz. Ve virgülden sonra üçüncü basamak. üç basamaklı olduğu zaman binde diye okuyorduk. O zaman burada sekiz varsa değeri de binde sekiz olacak. Peki binde sekiz nasıl yazıyoruz? Gördüğünüz gibi sıfır virgül sıfır sıfır sekiz şeklinde yazıyoruz. Özellikle yazılışlarına dikkat edin. Hemen örneğimize bakalım. Bakın arkadaşlar. Burada bir sayı verilmiş. Tek tek kısımlarını ayırdık. Basamaklarını ayırdık. beş yüz altmış dört tam binde sekiz yüz otuz dokuz. Bakın beş yüz altmış dördü yazdık. sekiz yüz otuz dokuzda yazdık basamaklarına. Ne dedik? beş yüz altmış dört tam dediğimiz kısım bildiğimiz beş yüz altmış dört. Peki okurken ağzımızdan beşi söylediğimizde ne çıkıyor? beş yüz. altıyı söylerken ne çıkıyor? altmış. dördü söylerken ne çıkıyor? dört. O zaman beşin değeri beş yüz, altının değeri altmış, dördün değeri de dört. Peki virgülden sonraki ilk rakamımız sekiz. İlk rakam olduğu zaman, bir rakam olduğu zaman onda diye okuyorduk. O zaman değeri de onda sekizdir. İki basamak olduğu zaman yüzde diye okuyorduk. Burada üç olduğuna göre o zaman değeri de yüzde üçtür. Virgülden sonra üç, üç rakam olduğu zaman binde diye okuyorduk. O zaman değeri de binde dokuzdur arkadaşlar.
yirmi yedi tam yüzde otuz. Gördüğünüz gibi yirmi yedide yüzler basamağı yok. Yani ağzımızdan yüzlü bir ifade çıkmıyor. Hani beş yüz, az önceki örnekteki gibi beş yüzlü bir şey sayı yok tam kısmında. O zaman gördüğünüz gibi yüzler basamağını boş geçiyoruz arkadaşlar. Şu aklınıza gelebilir. Hocam buraya sıfır yazabilir miyiz? Yazabilirsiniz. sıfır tane yüzlüğümüz var deyip yazabilirsiniz. Değeri de sıfırdır ama gerek yok. Zaten, e, bu basamak değerlerini yazarken en kolayları sıfır. sıfır demek o basamakta hiçbir şey yok demektir aslında. Mesela hiç yüzlüğümüz yok demektir. Ama arada olanları, yazılı olanları yazacağız mesela. Birazdan onu anlatacağız. Neyse bu sorudan devam edelim. yirmi yedi. yirmi yedi demek iki tane onluk. Zaten yirmi diyoruz bakın. yirmi yedi. yedinin değeri de yedidir. Gelelim virgülden sonrasına. İlk basamak onda diye okunduğu için üç varsa değeri onda üçtür. Bakın az önceki yukarıdaki örnekte de üç vardı ama onun değeri yüzde üçtü. O virgülden sonra ikinci basamaktaydı. Peki üçün yanında sıfır var. E, burası sıfırsa yüzde diye okunuyordu bakın ikinci basamak. Yüzde sıfır. Tabii biz buraya e, sıfır virgül sıfır sıfır yazmayacağız. Zaten sıfır virgül sıfır sıfır bildiğiniz sıfır demektir. Paralardan aklınıza gelsin. Bak sıfır tam yüzde sıfır dememize gerek yok. sıfır lira sıfır kuruş zaten sıfır demektir direkt. Yani sıfır gördüğünüzde hep basamak değeri nerede olursa olsun hep direkt sıfırdır. üç yüz altı tam binde kırk yedi. üç yüz altı. üç derken üç yüz diyoruz. Bakın hiç onluğumuz olmadığı için değeri sıfırdır. altının değeri birler basamağında altıdır. Şimdi gelelim virgülden sonrasına, yani ondalık kısma. Onda birler basamağında sıfır olduğu için değeri hani onda sıfırdır. Onda sıfır nasıl, ne demektir? Sıfır, hiçbir şey yok demektir. O yüzden direkt sıfır yazıyoruz. İkinci rakamımız dört. Virgülden sonraki ikinci rakamımız yüzde diye okunur. O zaman değeri de yüzde dörttür. Üçüncü rakamımız yedi. Peki üç rakam olduğu zaman binde diye okuyorduk. Değeri de binde yedi olacak. Sıra sende, hemen yapalım. Bakın burada bir sayı vermiş. üç tam binde bir. Bir kere üçü buraya yazamam. üç yüz değil bakın. Buraya da yazamam üçü. otuz değil. Onlar basamağı değil. üç tam bildiğimiz üç tam. O zaman birler basamağından başlıyorum. üç tam binde bir. üçün değeri üçtür. Çünkü söylerken üç diyoruz. Peki e, onda birler basamağında sıfır varsa sıfırın olduğu değerlerin basamak değerleri sıfırdır. Binde birler basamağında bir var bakın.
Binde bir. O zaman değeri de binde birdir. Binde bir nasıl yazıyoruz? Buraya dikkat. kırk dokuz tam binde altı yüz yetmiş. kırk dokuz tam binde altı yüz yetmiş. Peki dört derken ağzımızdan kırk çıkıyor. dokuz derken dokuz çıkıyor. Değerleri kırk ve dokuzdur. on virgülden sonra ilk basamakta altı varsa onda altı değerindedir. İkinci basamakta yedi varsa yüzde yedidir. Üçüncü basamakta sıfır varsa de zaten değeri sıfırdır. Okunuşlar size her şeyi söyler. sekiz yüz doksan beş tam binde dört yüz on iki. sekiz derken sekiz yüz diyoruz. dokuz derken doksan diyoruz. beş derken beş diyoruz. Peki virgülden sonra ilk basamak onda diye okunurdu. O zaman değeri onda dört. İkinci basamak yüzde diye okunurdu. O zaman yüzde bir. Üçüncü basamak binde diye okunurdu. O zaman değeri binde iki. İşte bu şekilde arkadaşlar. Okunuşlarını bilirseniz rahat edersiniz. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.